Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Evet, yine kırmızı severlere bir fal bakalım. Bakalım ne var ne yok falınızda. Sizi neler bekliyor? Evet. Güzel bir topluluk bir araya geliyorsunuz. O kadar güzel bir topluluk ki kendinizi uzun zamandır bu kadar keyifli, bu kadar neşeli bir topluluğun içinde bulmamış olabilirsiniz. Çok iyi hissedeceksiniz. Bunlar tanıdığınız, tanımadığınız insanlar olabilir, bilemiyorum. Ona dair bir emare yok. Eğer tanıdığınız insanlarsa belki çok özlediğiniz, uzun süredir görmediğiniz, görseniz bile uzun zamandır belki muhabbetin kalitesi böyle olmamıştır. Hani bazen olur ya, e, hani her gün görüşürüz ama hep böyle yüzeysel görüşürüz. Ama bazen çok güzel bir ortam olur yani. Gayri ihtiyari, çok güzel içten bir sohbet olur. E, deriz ki yani uzun zamandır bu kadar iyi gelmemişti hiçbir sohbet. İşte bu ortam böyle bir ortam. E, size çok iyi gelecek. Burada özellikle e, isminde böyle U veya C harfi. Şimdi böyle yan çevirirsem U, böyle çevirirsem C, çünkü yani çok ayırt etmek zor. U veya C harfi isminde olan bir insan var. Özellikle o insan size çok iyi gelecek yani. Evet. Kulaklarınız uzuyor ve sivrilmiş, yani böyle yukarıya doğru sivrilerek uzamış kulaklar, bir şey işiteceksiniz. Yani kulaklarınızı uyaran bir şey. Demek ki kulaklar bir anda böyle form değiştirip uzuyorsa önemli bir haber duydunuz yani. Dört kulakla dinleyecek kadar böyle, kulağınızı dört açacak kadar pardon, dinleyecek kadar önemli, ilginizi çeken bir şey duyacaksınız. Bu duyduğunuz şey de uzaktan geliyor bu arada. Yani böyle bir iplik gibi kıvrılarak gelip kulağınıza giren bir şey var. Onu görüyorum. O fiziksel olarak bayağı uzak bir yerden geliyor. Ama sizin için çok önemli fiziksel mesafeye rağmen. E, bu böyle ilginizi o kadar çekiyor ki yanınızdaki, yörenizdeki şeyler ilginizi o kadar cezbetmez. Hani yanınızdaki biri size bir şey söylese belki onu işitmeyeceksiniz ama o uzaktaki sesi bir dakika bir dakika diye duymaya çalışıyorsunuz yani. E, dolayısıyla e, uzaklığına rağmen önem sırası bakımından size daha yakın bir e, konu. E, sizi bizzat ilgilendiren bir şey. Evet, e, kabuğu kabuğu kırılan çatlak gibi böyle hani kırılmış gibi duruyor ama bir salyangoz var. Yakın çevrenizde böyle e, eşinden ayrılan, hani ben ayrılacağım falan diyen e, birisi var mı? Ya da evinden ayrılan fiziksel olarak hani e, ben bu evden çıkacağım, taşınacağım, ayrılacağım şeklinde e, onu sarıp sarmalayan yapıdan fiziksel olarak ayrılan, e, bu dediğim gibi ilişkisi de olabilir. Birisi var mı? Ama burada çatlamış, kırılmış görünüyor. Yani kişinin kendi isteği dışında dışarıdan bir müdahale var. Dolayısıyla Yani mecbur kalıyor aslında. Ee, belki bu ilişkisi ise mesela örneğin bu kişi istemediği şeyler yaşıyor. Belki aldatılmış, belki şiddet görmüş, bilmiyorum vesaire. Hani e, bunlar sonucunda mecbur hissediyor yani. Biraz o hani keyfi bir ben burayı burayı bırakacağım, ayrılacağım değil. E, evse de aynı şekilde evin fiziksel olarak yapısından kaynaklı problemler var veya e, bir şekilde çıkmak istemiyor ama çıkarılıyor, çıkmasını istiyorlar, bilmiyorum. E, bu şekilde mecbur kalan ve kabuğundan ayrılmaya çalışan, kabuğundan ayrılırken zarar görmeden ayrılmaya çalışan bir e, salyangoz. Çünkü biliyorsunuz kendisi yumuşak ama kabuk çatlamış, kırılmış üstünde ve oradan böyle zarar görmeden çıkmaya çalışıyor bu salyangoz. Bu şekilde birisine yardım edeceksiniz siz. O e, kabuğun parçaları onu yaralamasın diye oradan çıkmasına yardım ediyorsunuz. Yani büyük de bir e, şekil olarak çıkmış bu arada, öyle çok küçük bir şey değil. Demek ki bu insan sizin için önemli birisi, yakın çevrenizde birisi ve onun dediğim gibi zarar görmeden oradan ayrılması için ona e, yardımda bulunuyorsunuz. Konu maddi ya da manevi neyse artık bu söylediklerimden hangisi ise onun işini kolaylaştırmak için ona destek olacaksınız, yardım edeceksiniz. Evet, yani tek başına yapamaz zaten, sizin yardımınızla e, çıkacak oradan. Evet, daha önce belli bir konuda şansınız elinizden alınmış ve biraz böyle şartlar, yani elinizden alınmış derken hani kimse size böyle bir kötülük yapmamış ya da birileri elinizden bir şey almamış ama e, içinde bulunduğunuz şartlar e, kötüye gitmiş ve bir şekilde mevcut belli bir konuda şansınızı kaybetmişsiniz yani. Şimdi bu böyle şansınız elinizden alınmış, kendiliğinden e, hayat bunu gerektirmiş diyelim. Koşullar ağırlaşmış. Ama şimdi tekrar siz o şansı büyütüyorsunuz. Koşullara rağmen, koşulları zorlayarak e, bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Daha önce şartlar kötüye gitmiş, sizi sıkıştırmış ama siz şimdi tekrar onları ite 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 tekrar genişlemeye çalışıyorsunuz. E, bu defa o koşullara rağmen koşulları esneterek e, tekrar eski elde ettiğiniz şansı elde etmek için çabalayacaksınız ve, ve bunu büyük ölçüde de yapıyorsunuz yani. Evet, A ve S harfleri isminde olan e, bir Ş bu, pardon, S değil Ş harfi. Şanlıurfa'nın Ş'si, Adana'nın A'sı, Ş, A harfleri isminde olan bir insanla görüşmeniz var. Bu insan size bir teklifte bulunacak zannederim ya da bir hediye verecek. E, size bir şey sunuyor çünkü. Sunduğu şey yani böyle burada fiziksel görünüyor ama bence bu manevi bir şey. Yani bir teklif aslında sunuyor, bir öneriyle geliyor. Kabul ederseniz bayağı kazançlı çıkacağınız bir şey. Eğer bir hediye ise de bu maddi manevi değeri olan bir şey.
Ama ben hediye olduğunu zannetmiyorum dediğim gibi. Bu bir teklif ve değerlendirirseniz e, sizin yine maddi manevi kazançlı çıkacağınız, sizin epey işinize yarayacak bir teklif olarak e, görünüyor. Bu Ş A harfli bir kişiden geliyor. Bu arada bu kişi de tek değil, bir kişi daha var yanında. Bunlar e, birlikte iki kişi olarak çıkmışlar yani. Bir, birinin isminde bunlar var. Size e, bir şey sunanın ama e, onun arkasında biri daha var. Bu arada kadın erkek bilmiyorum yani e, hani cinsiyet söyleyemem, muhtemelen soracaksınız. Gördüğüm zaman zaten belirtiyorum ben cinsiyet. Burada böyle bir şey yok. Evet, uzaktan gelen bir kadın var. Bu yani bir müddet önce gelmiş, e, gelen derken yeni gelen birisi değil. Bulunduğunuz ortama uzak bir yerden gelmiş bir kadın var. E, bu şöyle bir şey de olabilir. Bu uzaklık fiziksel de olabilir, manevi de olabilir. Mesela sizin iş yerinize daha önce hiç sizin sektörünüzde çalışmamış, uzak bir sektörden, çok alakasız başka bir sektörden gelmiş, iş bilmeyen birisi olabilir. Atıyorum yani uzaklık derken bunu fiziksel düşünmeyin. Böyle bulunduğunuz ortama uzaktan gelmiş bir kadın var ve cepleri dolu dolu geldiği yerden bir şeyler getirmiş. Geldiği yere ait bir şeyler var yani ceplerinde. E, ve bunla, bunları çıkarmıyor, bunları boşaltmıyor. Yani e, böyle tıpkı hani uzaktan gelen bir insana yani paltonu çıkar, e, şalını çıkar, atkını çıkar dersiniz ama onları çıkarmayıp onlarla oturmaya devam edersen hani psikolojik olarak siz de böyle rahat hissetmezsiniz ya, hani o rahat edemediği için, soyunup dökünemediği için, ortama ayak uyduramadığı için yeni ortama e, geldiği yerdekiymiş gibi e, giyinip kuşandığı, davrandığı için. Böyle bu kişi de sizi buna benzer rahatsız eden bir durum var. O yüzden e, yani belki de o dediğim gibi farklı, alakasız bir sektörden geliyor ama sizin sektöre ayak uyduramıyor. Bırakması gereken özellikleri bırakamıyor. O hala daha önceki işe göre düşünüyor belki bazı şeyleri. Bak burada işler öyle yürümüyor diyorsunuz, anlatamıyorsunuz belki. E, bilemiyorum yani. Böyle bir şey var. E, cepleri dolu dolu, böyle üstünde kocaman palto gibi bir şey var, bir sürü cepli. E, ve bu kişi böyle duruyor. Bu üstündeki şeyler sizi çok rahatsız ediyor, bu kişinin kostümü. Bu kişiyi soymak için siz çok çaba harcayacaksınız. Yani böyle zorla çekiştiriyorsunuz. Hani bir takım şeyleri bırakması için, ceplerini boşaltması için bu kişiye çok e, ikna etmeye çalışacaksınız. Yani çok konuşacaksınız, çok dil dökeceksiniz. Evet, on, on iki güne kadar E, tamamlamanız gereken bir şey, yani tamamlamanız gereken derken size verilmiş böyle bir süre yok. Hani on iki günde tamamla gibi. Siz bir şeyi e, tamamlamak için kendinizi böyle sıkıştırıyorsunuz ve on iki güne kadar tamamlayacaksınız. E, hani bu daha önce böyle sürüncemede kalmış, yarım kalmış bir şey olabilir. Bitirmeye karar vereceksiniz ve hani böyle hızlandırılmış bir şekilde yani e, uğraşacaksınız bununla. on iki güne kadar da tamamlıyorsunuz canlarım benim. Yani bayağı da normalde uzun sürebilecek bir şey. Yani daha önce e, hani yapamamanızın nedeni biraz o, yani vakit alan, uğraş gerektiren bir şey olması. Ama şimdi böyle çok hızlandırılmış bir şekilde on iki günde tamamlayacağınız bir şey var. Bu sizin üzerinizden büyük bir yük kaldıracak, onu söyleyeyim. Yani e, psikolojik olarak çok rahatlayacaksınız. Yani resmen sizin bir şeyleri yapmanıza engel oluyormuş, zihninizi meşgul ediyormuş. E, ondan sonra çok rahatlayacaksınız. Evet, böyle teleskop gibi bir şey, uza, uzağa bakıyorsunuz, uzağı gözetliyorsunuz. E, bayağı bir uzak e, hedef belirlediğiniz bir konu var zannediyorum. Yani uzak bir hedefe ulaşmak için e, bir takım araçlar kullanacaksınız. Yani çok uzun vadeli planlar yapıyorsunuz. E, burada yaşınız kaç olursa olsun, e, bir işin neresinde olursanız olsun, başlamış, başlayacak vesaire. E, çok uzağını, onun en son aşamalarını hesap edecek bir takım araçlar kullanacaksınız. Yani e, diyorsunuz ki ben bu bugün yolun burasındayım e, ama bir adım sonra, iki adım sonra nerede olacağım hiç önemli değil. Ama şu gün şu saatte şurada olacağım. Yani onu e, net, yani diyelim ki e, işte İzmir'den çıkıp Kars'a gideceksiniz. Diyorsunuz ki ben şu gün şu saatte Kars'ta olacağım ama e, bu kesin, hani yolda işte Ankara'dan e, saat kaçta geçerim, hangi gün geçerim, Kayseri'den e, hangi gün geçerim, bunlar önemli değil, bunlar teferruat. Gözünüzü en uzak noktaya, bitiş noktasına varacağınız yere dikmişsiniz. E, bu anlamda bir hedef belirleyeceksiniz kendinize, yani bir şeyin sonucunu, neticesini belirleyeceksiniz. E, süreç önemli değil diyorsunuz. Süreç, aa, belki de ben dolanacağım, şuradan buradan gideceğim, fark etmez. E, ama ben sonuca bakıyorum diyorsunuz. Gözünüzü bu şekilde uzağa dikeceksiniz belli bir konuda. Evet, bolluk bereketle ilgili bir sıkıntınız var. Yani e, bolluk bereketinizi arttırmak için bir çaba harcayacaksınız. E, burada bir şey var. Yani şöyle söyleyeyim, aslında bir bir şeye kalkışıyorsunuz, yeni bir şey yapmak istiyorsunuz. Bunun için gereken bir e, bütçe ihtiyacınız var. Yani maddi olarak e, bunu karşılayabilecek ekstra bir şeylere ihtiyacınız var. O yüzden de bolluk bereketinizi arttırmak için, gelirinizi belki arttırmak için, bilmiyorum, bu yeni yapmak isteyeceğiniz şeylere de kaynak sağlamak için Ekstra bir takım arayışlarınız olacak, bir takım çabalarınız olacak maddi olarak. Bunlar biraz sizi fazla, nasıl diyeyim, fazla çalışabilirsiniz, fazla koşturabilirsiniz, fazla düşünerek yorulabilirsiniz. Biraz böyle fazla çaba harcayacaksınız bu aralar yani, ama sonuçta bir şeyler bulacaksınız yani, bir şeyler elde edeceksiniz. Evet, bakalım tabakta ne var ne yok. Bir şeylerin sınırlarını çok net çiziyorsunuz. Yani zaten var olan sınırlar belirginleştiriyorsunuz. Sanki silinmiş, hani yerde seksek oynarsınız da çizgiler silikleşir zamanla. Tekrar tekrar çizmek gerekir üstünden. Böyle bir evredesiniz. Bir şeyler unutulmuş, bir şeyler, e, sınırlar ihlal edilmeye başlamış, görünmez hale gelmiş falan. Bunları tekrar belirginleştireceksiniz. Bunlar sizin e, kendi sınırlarınız, kendi kişisel sınırlarınız dışarıya karşı. Kendinizi bir hücre gibi düşünün. Hücre çeperini güçlendiriyorsunuz. Yani e, fiziksel olarak düşünürseniz cildinizle, derinizle alakalı, derinizi kalınlaştırıyorsunuz, derinizi güçlendiriyorsunuz. Ee, üstüne belki kıyafet giyiyorsunuz, belki güneş kremi sürüyorsunuz. Yani bunun gibi bakın. Ee, dışarıyla olan bağlantınızı, dışarıdan size gelecek zararı, sizden dışarı yansıyanı vesaire. Ee, bunları, buradaki çizgilerinizi, e, sınırlarınızı belirginleştirmek gibi bir çabanız olacak. Bunu tabii hayatın e, daha önemli böyle, yani deri üzerinden örnek veriyoruz. Daha böyle kişisel sınırlarınızla alakalı bunu yapacaksınız. Ee, bir şeyleri ne kadar konuştuğunuz, ne kadar paylaştığınız, bir şeylere ne kadar zaman ayırdığınız e, vesaire vesaire, yani bu gibi konularla ilgili sınırlarınızı yeniden e, belirliyorsunuz. Harfler çıktı, karmaşık bir şekilde düzene koymaya çalışıyorsunuz ama bir türlü düzenleyemiyorsunuz. E, yani söylemek isteyip nasıl söyleyeceğinizi bilemediğiniz e, bir veya birkaç konu olabilir. Yani şimdi içinden çıkamadığınız bir durum yani bu böyle. Söylemek isteyip söyleyemediğiniz, ifade etmek isteyip bir türlü ifade edemediğiniz veya, veya hani dışınızda insanların sizden net bir cevap beklediği, örneğin evet mi hayır mı şeklinde sizden bir cevap vermenizi bekledikleri ama sizin başka bir cevap, hani ta, daha tam olarak şekillendiremediğiniz, yani hem evet hem hayır, yani ikisi de değil başka bir şey ama nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum şeklinde henüz içinizde e, bir sıraya sokup ifade edemediğiniz bir durumu temsil ediyor.
E, varsa dışınızda böyle sizden karar vermenizi bekleyenler, şöyle mi yapalım, böyle mi? E, hayır öyle de değil, böyle de değil. E, bambaşka bir şekilde yapalım. O bambaşka bir türlü e, oluşturamadığınız için söyleyemediğiniz bir durum olabilir. Bu biraz canınızı sıkıyor. Bu biraz zamanınızı alıyor. Yani burada e, o kelimeleri, o harfleri düzene sokmak, anlamlı bir hale getirmek, sıralı düzenli bir şekle sokmak e, sizin biraz daha da vaktinizi alacak bir şey olarak görünüyor. E, ve sizi başka işlerden de alıkoyan bir şey gibi görünüyor. Yani burada siz bunlarla oyalanırken bu arada başka işleriniz, başka şeylerden alıkoyuyorsunuz kendinizi ama e, diyorsunuz ki tamam yani ona da razıyım ama şunları bir düzene sokayım. Yani bu artık sizden beklenen bir cevap mı, dediğim gibi sizin konuşmak isteyip bir türlü konuşamadığınız bir mesele mi var yakın çevrenizle ilgili falan. E, ama bir şekilde bunu yapacaksınız, zaman da alsa bunu yaptıktan sonra rahatlayacaksınız ancak, ama çok rahatlayacaksınız tabii, ne kadar zaman alırsa alsın bittiğinde epey e, rahatlayacaksınız, hafifleyeceksiniz. Evet, e, bir kalabalık var, güzel bir kalabalık bu, dışarıdan e, hanenize gelen bir kalabalık. E, sanki herkesin elinde bir şey var yani, birinin elinde e, bir paket var, birinin elinde bir pasta var, birinin elinde bir tepsi var, birinin elinde bir mum var. Yani böyle herkesin elinde bir şeyler, sanki orada bir kutlama var yani. Böyle sanki pastalar, çörekler yenip e, işte sanki oyunlar oynanacak e, vesaire vesaire yani böyle e, olur ya hani bir evde önemli bir gün, bir gece olduğunda herkes eline bir şey alır. Çam sakızı, çoban armağanı gelir falan. Öyle gibi yani herkesin elinde bir şeyler, bir kalabalık geliyor hanenize, güzel çıkmış. Demek ki evinizde bir e, güzel niyetle bir toplaşma var. Bir e, kutlama gibi bir şey var yani. Hediyesini alan geliyor. Evet. Şimdi gövdesi <clears throat> e, gövdesi olmayan bir ağaç var ama dallar bir arada duruyor. Yani gövde çok e, şey olmuş böyle, zayıflamış yani e, ve yarı yarıya böyle hani kırıl ip gibi duruyor yani gövde. Ama ağacın yukarıdaki kısım, dallar falan yerinde. E, şey olabilir bu. Hani böyle e, işte anne baba ayrılmış ya da belki biri ölmüş, biri hayatta ya da belki ikisi de ölmüş gibi ama çocuklar yine bir arada. Hani aile bütünlüğü korunuyor. E, onları besleyen ana damarlar gitmiş ama onlar hala bir arada korunuyor. E, bütünlüğünü koruyor. Gövdesiz olmasına rağmen böyle bir durum e, olabilir hayatınızda bir, yani kardeşlerinizle dayanışma, böyle anne baba yoksa bile ya da ayrıldıysa bile kardeşlerin bir arada durduğu ve e, sanki gövde varmışçasına hala hareket ettiği e, bir durumu temsil ediyor olabilir hayatınızda varsa böyle bir şey. E, özellikle mesela dağıldıysa aileniz belki tekrar bir araya gelebilirsiniz. Tekrar bir birlik olabilir. Böyle bir gündeminizde var. Evet.
S ve G harfleri, Samsun'un S'si, Giresun'un G'si, S G harfleri bir insanın isminde. Bu insan yeni tanışacağınız bir insan e, ve fiziksel olarak da bir mesafe var aranızda. Kendi muhtemelen başka bir yerde yaşıyor ya da uzak bir yerden gelmiş falan. Yeni tanışacağınız bir insan ama sizin için çok önemli olacak. Tanıştığınız andan itibaren bu insanla yakınlaşıyorsunuz. Bakın aranızda bir samimiyet olacak e, ve birçok kere bu insanla el sıkışacaksınız. Birçok kere. Bir kere değil. E, dolayısıyla yani birlikte defalarca kez birlikte iş yapacağınız, belki birlikte alışveriş yapacağınız bir insan e, ve hepsi de güzel görünüyor. Yani bu insan e, bayağı böyle e, hani şey deriz ya iş hayatından, onlarla çalışmayı çok seviyorum. Sizinle çalışmak diğerlerinden çok farklı falan dediğimiz insanlar vardır ya. Sizin için böyle bir insan. E, defalarca kez alışverişiniz, e, anlaşmanız olacak ve çok güzel çıkmış. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.